Hayatın gizemlerinden biri acıdır. Eğer insanlar dünyanın bir tesadüf olduğuna inanırlarsa, o zaman Tanrı diye bir şey yoktur ve acı da vardır. Bu da böyledir. Dolayısıyla acının bir amacı yoktur. Eğer bir kişi dünyanın bir tesadüf olduğunu düşünüyorsa, sadece oluyor. Oysa dünya Tanrı tarafından yaratılmıştır ve Tanrı dünyayı kontrol eder. Bu çok ciddidir ve iyi niyetli bir Tanrı vardır. Peki, iyi niyetli bir Tanrı neden insanların acı çekmesine, doğru insanlara acı çektirmesine izin verir? Bana bu konuda güvenmem gereken Tanrı'nın neden böyle davrandığını sormamı sağlayan bir olay, kısmen bir çocuk doktoru muayenehanesindeki bir olaydan geldi. Bekleme odasında küçük, mutlu bir çocuk var. Neşeli, oynuyor, gülümsüyor. İçeri girdiğinde annesi onu görüyor. Çocuğu ikinci veya üçüncü aşısı için getirmiş. Doktor hemen beyaz önlüğüyle dışarı çıkıyor, çocuk doktora bakıyor. Evet, ne yapacağını biliyor. Bu adam, küçük çocukları iğneleyen kötü biri değil mi? Annesine sıkı sıkı sarılıyor ve annesi onu alıp muayene odasına doğru yürüdüğünde, çocuk annesine tekme atmaya başlıyor. Bu nasıl oluyor? Annemle neden böyle oluyor? Bu acının bir şekilde hayatını kurtaracağını anlayamıyor, değil mi? İlginç olan, doktor iğneyi yaptığında çocuk annesine sarılıyor. Neden annesinde güven arıyorsun? Evet, iyi bir çocuk. Bunu doğru yapamam ama güvenin annede olduğunu biliyorum. Tanrı bana bunu yaptığında anlamıyorum. Acı çektiğimde bunu hak etmediğimi hissediyorum. Bu doğru ve Tanrı'ya kızgın olabilirim. Ama Tanrı'ya kızmak, annesine kızan bir çocuk gibi. O hala benim güvence kaynağım. Acının mantıksal bir şekilde anlaşılabileceğini düşünmüyorum eğer Tanrı dünyayı yönetiyorsa. Bunu inanca bırakmalıyım. Tanrı ne yaptığını biliyor, ben anlamıyorum.